Tümay Hoca ile Matematik kanalına yeni nesil soru çözümüne hoş geldin değerli arkadaşım. Nasıl, yazılım bitti mi? Matematik yazılım. Umarım iyi geçmiştir. Umarım 100 almışsındır. Benim çözümlü videolarımı izlediysen kesinlikle 100 almışsındır diye düşünüyorum. Hele ki konu anlatımlarını dinleyip de gittiysen kesin ve kesin 100 almışsındır diyorum ki ben inanıyorum. Sen de buna inan. Artık yeni bir serüvenimiz başlıyor arkadaşlar. Nedir bu serüvenimizin adı? Yeni nesil soru çözümü. Yeni nesil soru çözümlerine başlayacağız arkadaşlar. Bunlar ne için? LGS için birer altyapı olacak sizlere. Evet, şimdi ilk konumuz olan tam sayılarla alakalı güzel sorular seçtim. Nereden arkadaşlar? Çanta Yayınları İdol Matematik serisi kitabımızdan sorular çözeceğiz. Hadi gelin beraber başlayalım o zaman. Şimdi ilk sorudan başlıyorum arkadaşlar. Bakın ilk soruda tam sayı algoritması girilen tam sayıyı oku diyor. İkinci adım, okunan tam sayı tek sayı ise sayıyı 2 ile çarpıp 2'yi çıkararak dördüncü adıma git. Tek sayı değilse üçüncü adıma git diyor. Okunan tam sayı çift sayı ise sayıyı 2 ekle 3 ile çarp dördüncü adıma git diyor. Dördüncü adım sonucu ekrana yaz ve bitir diyor. Şimdi bir tam sayı algoritmasında sayının tek sayı veya çift sayı olmasına göre farklı işlemler yapılmaktadır. Edanur ve Sedanur tarafından algoritmaya iki farklı tam sayı girilmesine rağmen ekranda yazan sonuçlar aynı olmuştur. Edanur algoritmaya ne girmiş arkadaşlar? Eksi 5 girdiğine göre Sedanur algoritmaya hangi tam sayıyı girmiş olabilir diyor. Peki şimdi Edanur şöyle bir bakalım. Eda sayı olarak eksi 5'i mi girmiş? Evet. Yukarıya şimdi bakıyorum arkadaşlar. İkinci adıma bakıyorum yukarıda. Ne diyor ikinci adımda? Okunan tam sayı tek ise. Bakın şuraya bakıyoruz arkadaşlar. Okunan tam sayı tek ise sayıyı 2 ile çarp. Gelin bu sayıyı 2 ile çarpalım. 2 ile eksi 5'i çarparsak sayımız ne oldu arkadaşlar? 2 çarpı eksi 5'ten eksi 10 oldu. Daha sonra ne diyor bize? 2 çıkararak dördüncü adıma git diyor. Şimdi arkadaşlar 2 çıkartıyoruz. Eksi 10'dan 2 çıkartalım arkadaşlar. Artı 2'yi çıkartıyoruz. Ne yapıyorduk? Buradakiyle buradakini yer değiştiriyorduk. Burası eksi 10'du. Burası artı. Ne oldu arkadaşlar? Burası eksi 2 oldu ve sonuç ne geldi? Eksi 12 gelmiş oldu. Ve sonucu ekrana yaz ve bitir diyor. Edanur eksi 12 bulmuş arkadaşlar. Şimdi bir de diyor ki Sedanur algoritmaya hangi sayıyı girmiştir diyor. Ama ne diyordu şurada bizlere, hatırlayalım arkadaşlar. Edanur ve Sedanur tarafından algoritmaya iki farklı tam sayı girilmesine rağmen ekranda yazan sonuçlar aynı olmuştur. Yani burada eksi 12 yazıyorsa biz burada Seda'da da neyi bulmamız lazım arkadaşlar? Eksi 12'yi bulmamız gerekiyor. Peki şimdi eksi 12'yi bulmamız gerekiyorsa aşağıdaki şıklara baktığımızda eksi 8'imiz var, eksi 6 var, eksi 4 var ve eksi 2 var. Burada yazan sayıların hepsi birer çift sayı mı arkadaşlar? Evet, çift tam sayı.
O zaman üçüncü adım okunan tam sayı çift sayı ise 2 ekle diyor. Bakın mesela eksi 8'e 2 ekleyelim. Arkadaşlar diyelim ki ben eksi 8'e artı 2 ekledim. 2 zıt işaretli ne oldu? 8'den 2'yi çıkarttım. 6. O zaman büyük olan, mutlak değerci büyük olan arkadaşın işareti eksiydi. Eksi 6 yazdım. Ondan sonra git orayı diyor 3 ile çarp diyor. Bakın eksi 6'yı da geliyorum. 3 ile çarpınca sonuç ne geldi? Eksi 18 geldi. Dıt, yanlış cevap. Neden yanlış cevap? Ben eksi 12 olsun. Eksi 12 olmasını arıyorum arkadaşlar. Geldim. Acaba eksi 6 olabilir mi? Bakıyorum eksi 6'yı arkadaşlar eksi 6 girdim sonuç olarak. 2 ekle diyordu değil mi? Artı 2 ekliyorum arkadaşlar. Bakın artı 2 eklediğimde eksi 6'da artı 2 eklediğimizde burası ne oldu arkadaşlar? Eksi 4 olmuş oldu. Eksi 4'ü 3 ile çarpmam isteniyor arkadaşlar. 3 ile çarpıyorum. Sonuç eksi 12 mi? Evet hocam sonuç eksi 12. O zaman ne yaptım? B diyerek doğru cevabımı bulmuş oldum. Sonuç eksi 12 idi benim aradığım sonuç. Geçiyorum hemen yan taraftaki bir fanus mu kavanoz mu ne var burada? Yukarıdaki şekilde verilen şans topu oyunu için küreden iki top çekilmekte ve çekilen topların üzerindeki tam sayılar çarpılmaktadır diyor. İlk top çekilince küreye geri atılarak ikinci top çekilmektedir diyor. Şimdi arkadaşlar en büyük sonucu elde eden oyunu kazanacağına göre Fehmi'ye ikinci top sonucu oyunu kazandıracak kaç farklı tam sayı vardır diyor. Bakın şimdi burada toplar çekilmiş. Mesela Ayhan topu çekmiş. Eksi 3 ve eksi 2 çekmiş. Arkadaşlar iki tane aynı işaretlerin çarpımı sonucu ne getirmesi lazım? Artı 6 getirmesi lazım. Doğru mu? Evet. Peki şimdi bizim burada Fehmi'nin bu oyunu kazanabilmesi için artı sonucumuzun artı 6'dan büyük gelmesi gerekir. O zaman dikkatlice düşünelim arkadaşlar. Artı 6'dan büyük gelebilmesi için buradaki yani ikinci topu eğer sen pozitif çektiğini varsayalım. Demek diyelim ki artı 3'ü çektin. Bakın buraya artı 3'ü çekersen neye gelecek sonuç? Eksi 12 gelecek. Ya da diyelim ki artı 5'i çektin arkadaşım. Bak artı 5'i çektin. Burası ne geldi? Eksi 20 gelmiş oldu. Kaybediyorsun. Demek ki içeriye bir kere pozitif seçmeyeceğim belli. Değil mi? Pozitif tam sayı seçmeyeceğim belli oldu. Bu bir. İkincisi peki negatif seçeceğim. Şimdi geldim eksi 1'i seçiyorum. Bakın mesela eksi 1'i seçtim. Burası ne oldu? Artı 4 oldu. Gene kaybettim. Bakın yine kaybetmiş oldum. Ha, o zaman eksi 1 de olmuyor. E peki kaçı seçebilirim? Arkadaşlar dikkatli bakın. Eksi 2'yi seçsem burası artı 8 olacak. Doğru mu? Evet. Peki eksi 3'ü seçsem artı 12 olacak. Peki eksi 4'ü seçsem artı 16 olacak. Arkadaşlar eksi 5'i seçsem artı 20 mi olacak? Ve ben bu sayıları seçsem kazanıyor muyum? Evet kazanıyorum. O zaman dikkatli baktığımızda oraya neler geldi arkadaşlar? Eksi 2, Eksi 3, eksi 4 ve eksi 5 olmak üzere 4 tane farklı tam sayı sonucu oturtabilirmişiz o noktaya diyoruz arkadaşlar. Anlaşılmış mıdır? Peki yani buraya gelebilecek sayılarımız bunlarmış diyoruz arkadaşlar. Benim oyunu kazanabilmem için, yani Fehmi'nin oyunu kazanabilmesi için. Evet, geçtim bir sonraki soruma. Şimdi beden eğitimi dersinde oyun oynamak için yatay ve eşit bölmeli sayı doğrusu oluşturularak üzerine tam sayılar yazılmıştır. Her ikisi de eksi 30 tam sayısı üzerinde olan Erkan ve Sezgin isimli arkadaşlar birbirlerinin zıt yönünde hareket etmekteymiş. Buna göre son durumda Sezgin ve Erkan'ın üzerinde durduğu tam sayıların farkı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bir yukarıya bakalım. Yukarıya baktığımızda bir onar onar azalan, onar sağa doğru onar onar azalan, sola doğru onar onar azalan, sağa doğru onar onar artan bir şerit planı çizilmiş değil mi? Bir sayı doğrusu bölmesi gibi bir şey çizilmiş. Yalnız dikkatli baktığımızda eksi 90 ile 20 arası 220 desimetreymiş arkadaşlar. Ne demek yani bu? Bu şu demek arkadaşlar. Bakın şurası, bakın şu mesafe 220 desimetre. O zaman ben buradaki her bir aralık 10 10 mu diyeceğiz hocam? Hayır, 10 10 diyemeyiz arkadaşlar. Neden? Çünkü yukarıya bana bir mesafe biçmişler. Bana bir mesafe belirtmişler yani. Ne yapmam lazım? O zaman bakın 90 tane burada var değil mi? Bakın şurada 90 tane var. Şurada da 20 tane var. Yani şu şekil düşünün arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 açıklık var. Bakın 11 tane açıklık var. Tamam mı? Ben ne yapıyorum o zaman? 220 sayısını arkadaşlar 220 desimetreyi 11 tane açıklığa bölüyorum. Bir daha bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 açıklık var değil mi? 11 açıklık. Ne yaptım? 10'a böldüğümüzde her bir açıklığımız ne geldi arkadaşlar? 20 desimetre. Demek ki her bir tam sayı arası mesafe 20 desimetreymiş arkadaşlar. Bakın 20 desimetre, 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 20 desimetre ve 20 desimetre. Buradaki 20 desimetreleri topladığımızda 220 desimetre geliyormuş. Doğru mu? Peki. Şimdi devam ediyorum bakalım. Şimdi devam ediyoruz. Erkan'ın bir adım boyu 4 desimetreymiş. Bakın arkadaşlar. Erkan'ın bir adım boyu 4 desimetre ve Erkan 20 adım atıyor. Bakın bir adımı 4 desimetre. 20 adım atarsanız siz 80 desimetre yer gitmeniz gerekir. Doğru mu? Evet. Peki neredelerdi bu ki arkadaş? 30'daydı değil mi? Peki 80 gidelim. 20, 40, 60 ve 80. Bakın Erkan nereye geldi arkadaşlar?
Erkan eksi 70 noktasına gelmiş oldu. Anlaştık mı? Şimdi gelelim Sezgin'e bakıyoruz arkadaşlar. Sezgin 12 adım atıyor ve Sezgin'in her bir adım boyu 5 desimetre. Peki onu hesap edelim. Şimdi Sezgin'i hesap ettiğimizde ne yapıyoruz arkadaşlar? 12 çarpı 5 diyelim. O zaman 60 desimetrelik yer değiştirmesi lazım değil mi? 60 desimetrelik yer değiştirmesi lazım. 60 desimetre yer değiştirmek demek, bakalım şurada 20, 40 ve 60. Peki Sezgin nereye geldi arkadaşlar? Bakın 0 noktasına geldi Sezgin. Sezgin de nereye geldi arkadaşlar? 0 noktasına geldi. Buna göre son durumda Sezgin ve Erkan'ın üzerinde durduğu tam sayıların farkı kaçtır diyor. Bir tanesi 0'da, bir tanesi de eksi 70'te arkadaşlar. 0 şurası ne oluyordu? Artıya dönüyordu. O zaman aralarındaki fark ne kadar oldu arkadaşlar? 70 olmuş oldu diyoruz. Tamam. Pekala. Sayı farkını soruyor bakın. Desimetre değil. Hataya düşmeyin arkadaşlar. 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140 olması lazım hocam gibi bir şey söylemeyin. Çünkü sayı farkını soruyor. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Geçelim bir sonraki sorumuza. Peki ne diyor bir sonraki sorumuza? Video izleme platformunda video izleyen herkes reklamda izlemektedir. Tam buraya geldik. Bak YouTube izlenme noktasına geldik. Hemen şurada hatırlatayım arkadaşlar. Eğer kanala abone olmadıysanız sizlerden ricam kanala abone olup beğenmeniz, hatta güzel yorumlarda yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu videolarımızı arkadaş gruplarınıza, WhatsApp gruplarınızda paylaşıp arkadaşlarınıza da bizlerden tavsiye ederseniz daha da mutlu oluruz arkadaşlar. Ve istediğiniz soru tarzları varsa, hocam şu soru tarzlarından video çeker misiniz? Bu soru tarzlarını çözemiyorum, bunlardan da video çözer misiniz diye yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlara ben okuyorum. Özellikle cevap veriyorum. Tamam mı? Peki devam ediyoruz o zaman. Şimdi görüntüleme başı reklam ücreti like ve dislike sayıları farkı pozitif ise 30 kuruş, negatif olursa 25 kuruş alıyormuş. Buna göre yukarıdaki iki videodan elde edilen toplam reklam ücreti kaç liradır? Hocam siz ne kadar alıyorsunuz? Ben daha bir şey almıyorum çünkü daha YouTube'un söylemiş olduğu sistemi oluşturamadık biz arkadaşlar. Çok da bu boyutta parasal boyutuna bakmıyorum. Ben aslında şu an sana yardımcı olabilir miyim? Sana ne kadar faydalı olabilirim? Onun içeriğini çekmeye çalışıyorum. Peki devam edelim şimdi. Bak burada 567 tane like ne, dislike ne? Like beğenmek demektir. Dislike beğenmemek demektir arkadaşlar. 567 beğeni var. 572 beğenmeme var. Şimdi baktığımızda burada bir beğenmeme söz konusu var değil mi? 567 ve 572. Hangisi daha büyük? 567 mi büyük? 562 mi daha büyük? O zaman çıkarttığımızda burası bir kere negatif gelecek mi? Gelecek. Negatif olduğu için burada ne olacak arkadaşlar? İzlenme başına 25 kuruş alacak bu arkadaş.
Ama gelelim diğer tarafa. Diğer tarafta like yani beğenme 480, dislike yani beğenmeme 430'muş. 480'den 430'u çıkarttığımızda artı 50 gelecek. Bakın diğer tarafta 567'den 572'yi çıkartırsak eksi 6 gelecek. Eksi 6 negatif olduğu için. Negatifte de ne kadar diyordu? 25 kuruş diyordu değil mi? Pozitifte ne diyor? 30 kuruş. Diğer taraf pozitifmiş. O zaman ne gelecek arkadaşım buraya? Burası da 30 kuruş gelecek. Pekala. Şimdi bu işlemleri yapalım. Bak ne diyor? Görüntüleme diyor. Ha, görüntülemeye bakalım arkadaşlar. Şimdi görüntüleme 1200. Yani şöyle yapalım. Kısa yol çarpması. Şu sıfırları sonra da ekleyelim. 25 çarpı 12 yapalım. Şurası 60 olsun. Şurası 24 olsun. 0, 6, 4, 10, 300. O ne yapalım? 2 sıfırı da getirmiş olalım. Tamam mı? Sonradan eklemiş olalım. Peki şimdi geçtik diğerine. Diğeri de neydi? 1200 çarpı 30 kuruş muydu? Evet 30 kuruştu. Orada da kısa yol çarpması yapalım. Şurası 36 olsun. 3 tane sıfır da getirelim. Ne oldu arkadaşım? Birinde 30.000, diğerinde 36.000 kuruş elde ettik. Aslında normalde 660.000 kuruş mu? Yok bir dakika. Çok fazla mı yazdık sıfırı? Özür. 66.000 kuruş elde ettik. Arkadaşlar 1 kuruş TL bazında soruyor bize. 1 kuruş olur mu ya? 1 TL ne kadardır? 100 kuruştur. 1 TL 100 kuruş. O zaman ne yapacağız? Burayı bir gelip 100'e böleceğiz. Bir sıfır sildim, bir sıfır sildim, bir sıfır sildim, bir sıfır sildim. O zaman ne kadar kazanılmış arkadaşlar? Bu videolardan, iki videodan toplam 660 TL gelir elde edilmiş diyoruz. Evet, devam ediyorum o zaman. Bu evet, son kısmımıza gelmişiz. Şimdi geldik buraya. 3 gol atan bir takımda gol atan oyuncuların forma numaraları yukarıda verilmiştir. Gollerin dakikası forma numarasındaki onlar basamağı tabana. Bakın forma numarası onlar basamağı tabana. Yani 2 gözükmedi. Şuradaki 2'yi tabana alıyorum. Bakın bu arkadaş 2'yi tabana alıyorum. Onlar basamağı tabana, birler basamağı kuvvete yazılacakmış. Yani 2 üzeri 5. Ne geldi arkadaşım burası? 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2'den 32. dakikada bu arkadaş gol atmış. O zaman bu da mı aynı? Evet. Yani 3'ün karesi 3 çarpı 3 yapar. Bu da 9. dakikada gol atmış. Bunu alırsak bu da 3 üzeri 4. 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3. Bu da 81. dakikada gol atmış diyebiliriz. Şöyle işaretleyelim mi bunları? İşaretleyelim. Oluşturulan üslü ifadelerin değeridir. Buna göre herhangi iki golün dakikalar arasındaki fark aşağıdakilerden hangisi olamaz? Ha, herhangi iki golün arasındaki fark. Arkadaşlar 32'den 9'u çıkartsak burası 23 olabilir mi? Olabilir.
Mesela ne yapalım? 81'den 32'yi çıkarsak arkadaşlar 49 olabilir mi? Olabilir. Arkadaşlar 81'den 9'u çıkarsak 72 fark oldu mu? Oldu ama 36 olmadı diyoruz. Tamam. Devam ediyorum. Geçtim yan taraftaki soruya. Bir denizaltı saniyede 40 metre sabit hızla deniz tabanına dikey hareket edebiliyormuş. 3 saniye aşağı 1 saniye yukarı hareket edecek şekilde ayarlanan denizaltı suyun yüzeyinden harekete başlamıştır. 47 saniyede tabana inmiştir. Buna göre denizaltının ulaştığı mesafe metre cinsinden hangi tam sayı ile ifade edilebilir diyor arkadaşlar. 47. saniyede tabana inmiştir. Şimdi bakıyoruz her yani 3 saniyede iniyor, 1 saniyede çıkıyor. Yani bir hamlesini bak bir hamle olarak daha önce de çözmüştük arkadaşlar. 3 saniye inip 1 saniye yukarıya çıkması demek. Bakın şöyle burada 3 saniye aşağı doğru indiğini varsayalım. Daha sonra 1 saniyede yukarıya çıkıyor, değil mi? Bakın 3 saniye aşağı inerken arkadaşlar 3 saniye aşağı inerken 3 çarpı 40'tan eksi 120'ye dalıyor. Bakın eksi 100 metre, eksi 120 metreye dalıyor. Daha sonra 1 saniye yukarıya çıkarken 1 saniye yukarıya çıkarken 1 çarpı 40'tan artı 40 metre yukarıya çıkıyor. Yani bir hamledeki uzantısı bakın dalışı ne kadar oluyor arkadaşlar? Eksi 120 artı 40 diyorum. Eksi 120'den artı 40'ı çıkartırsak arkadaşlar eksi 80 metre. Bakın her 4 saniyede ne yapıyor arkadaşlar bu? Her 4 saniyede eksi 80 metre dalış yapmış oluyor. Peki elimde 47 saniye var. Ben bu 47 saniyeyi 4'e bölmeye kalkarsam 11 kere desem burası 44 yapsa burada 3 saniye fazlalığım olsa. Bu ne demek? Bu 11 defa bu hareketi tekrarlıyor demek. Bakın şu hareketi tekrarlıyor. 3 saniye dalıp 1 saniye çıkıyor. 3 saniye dalıp 1 saniye çıkıyor. 3 saniye dalıp 1 saniye çıkıyor. Yani 11 defa 80 metre derine dalmış oluyor. Ha. O zaman burayı şöyle yazabiliriz arkadaşlar. 11 defa. Bakın 11 çarpı eksi 80 diyebiliriz. Burası ne oldu? Eksi 880 metreye dalmış oldu. Ama gel gelelim şurada benim bir 3 saniyelik daha dalışım var. Peki ben bu 3 saniyelik dalışta da ne yapıyorum arkadaşlar? 3 saniye daha dibe doğru gidiyor muyum? 40, 40, 40. Çünkü 3 saniyeden sonra bir 3 saniye, 1 saniye yukarıya çıkmam lazım ama 3 saniye dibe dalıyorum, bitiyor.
Bir saniyelik yukarı çıkma hakkım kalmıyor. O zaman ne yapıyorum burayı da? 3 çarpı eksi 40. Çünkü ne diyordu? Her saniyede 40 metre hareket edebiliyormuş. Her saniyesi 40 metre. İster yüzeye çıksın, isterse dibe dalsın. 40 metre hareket edebiliyormuş arkadaşım. Ne oldu o zaman buradan da? Burası da eksi 120 metre oldu. Ben bir eksi 880 metre gittim. Sonra dibe yine bir eksi 120 metre daha gittim. O zaman ne kadar gitmiş oluyorum arkadaşlar tamamen dibe? Eksi 1000 metre dibe inmiş oluyorum diyorum. Evet, geldik son sorumuza arkadaşlar. Geldik son sorumuza. Bir basketbol takımında atış antrenmanı puanlama sistemi verilmiş. Bu antrenmana 20 atış kullanan, bakın bu antrenmana 20 atış kullanan İbrahim'in isabet bilgileri şöyle. 3 sayılık isabet 5 puan. Şimdi yukarıya bak bakayım. 3 sayılık isabet 4 puan ve 5 tane yapmışım. Ben 5 tane atış, bak şimdi şöyle yapalım. Atış puan. Şimdi 5 tane atış yapmışım ve 4 puan aldıysam buradan bir kere artı 20 puanı cebime koydum. Devam ediyorum. Şimdi 2 sayılık isabet 6 tane. 2 sayılık isabete bakıyorum 2 puan. 6 atış yapmışım. 2 puanlık. 6 çarpı 2'den buradan da 12 puan cebime koydum. Geldim, devam ediyorum. Çembere değmeyen isabetsiz atışım. Çembere değmeyen isabetsiz atış burada ne verilmiş? Eksi 5 puan verilmiş. Kaç tane yapmışım? 2 atış yapmışım. 2 tanesi de çembere değmemiş. 2 çarpı eksi 5'ten bana burası eksi 10 puan kazandırmış. Bitti mi? Bitmedi. Çünkü ben kaç atış yapmıştım? 20 atış yaptım. Yani ne olacak arkadaşım? Şurası, bakın şurası, şu arkadaş ne olmalı? Toplamı 20 olmalı. Şimdi burası 5, burası 6, 11, burası da 2, 13. Demek ki 7 atış yapmışım. Bu 7 atışı da nasıl yaptık arkadaşlar? Çemberden seken isabetsiz atış sistemine denk gelmiş o da. Talihsiz bir kaza. Çemberden sekmiş o da. O da bize eksi 3 puan kaybettirmiş. Artı 7 ile eksi 3'ü de çarparsak burası da eksi 21 puan oldu. Şimdi bakın arkadaşlar, burada artıları kendi içerisinde toplarsak, bakın artı 20 ile artı 12'yi topladığımızda artı 32 puan gelir. Burada eksileri kendi içerisinde toplarsak arkadaşlar, bakın aynı işaretleri kendi içinde topladığımızda nasıl yazıyorduk arkadaşlar biz bunları? Kendi içerisinde topladığımızda sayıları direkt topluyorduk, işaretleri ortak olanı yazıyorduk değil mi? Buradan da ne geldi arkadaşlar? Eksi 31 puan geldi. Bakın artılardan artı 32 puan almışız.
Ve eksilerden de eksi 31 puan almışız. Doğru mu arkadaşlar? Doğru değil mi? O zaman biz kaç puanla bu basket yarışmasını bitirmişiz arkadaşlar? 1 puanla bu basket yarışmasını bitirmişiz der. Yeni nesil soru çözümümüzü tam sayılar yeni nesil soru çözümümüzü burada bitirmiş oluyoruz. Güzel sorular çözdüğüme inanıyorum. Bunun haricinde bir konseptimiz daha geliyor arkadaşlar. Bir konseptimiz daha geliyor. Yani bir soru bir çözüm, bir soru bir çözüm olarak düzenli olarak bir seri gelecek. Her gün mümkün olduğu kadar sana bir soru bir çözüm atmayı planlıyorum gelişmen için. Çünkü LGS 2027'de altyapı tabanı olarak LGS 2007 tayfasın ya sen. Alt taban olarak seni iyi yetiştirmek zorundayız arkadaşlar. Bunu da beraber yapacağız inşallah. 8. sınıfta da birlikte olacağız. Yazdan LGS çalışmasını ufaktan ufaktan şöyle bir başlatabilirim arkadaşlar. Bunun için sizlerden de ricam benimle birlikte hareket ediyor olmanız, bol bol soru çözüyor olmanız önemli. Çözemediğiniz soru tarzları varsa özellikle yorumlarda onları belirtin ki o tarzda sorular çözeyim ki size faydalı olsun. Yani hocam şu tarz soruları çözemiyorum, şu konunun sorularını çözemiyorum, şu konunun pekiştirme sorularını çözemiyorum, şu konunun yeni nesil sorularını çözemiyorum gibi ifadeler bırakırsan yorumlara, açıklamalar bırakırsan ben de onları ne yaparım? Kale alırım, onlara bakarım. Derim ki bu arkadaşlar bu tarz sorular çözemiyormuş. O zaman ben de o tarz sorular çözeyim ki arkadaşlarımız öğrenebilsinler derim. Tamam? Peki. Artık videomuzun sonuna geldik. Ne yapıyorsun? Bizlerden arkadaşlarına bahsetmeyi unutmuyorsun. Arkadaş camiasındaki WhatsApp gruplarında özellikle bizim videolarımızı paylaşıyorsun. Bize yönlendiriyorsun. Biz seninle beraber, arkadaşlarınla beraber kocaman bir aile olma yolundayız. Anlaştık mı? Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoş kal, hoşça kal arkadaşım.